Muğla ve börülce mutlaka yan yana gelir. Çünkü börülce Muğla'da, Ege içerisinde, hatta Türkiye genelinde en çok yetiştirilen ikinci yerdir. Ve dolayısıyla da mutfağına bu yansımıştır. Bununla ilgili börülcenin tazesiyle ilgili birçok yemek sayabiliriz. Aynı şekilde kurutulmuş halini de çok yoğun bir şekilde Muğla mutfağında kullanırız. Kurutulmuş olarak da taze olarak da bu kadar çok sevilen börülcemizin salatası olmaz mı? Elbette olur. Salata içinse bir ağartma sos yapılır ki bu sos Muğla'nın birçok yemeğinde haşlanarak hazırlanan salatalarında kullanılır. Örneğin çeşitli otlardan yapılan salatalarda bu ağartma sos mutlaka vardır. Örneğin börülce gibi çeşitli sebzelerin haşlanmasıyla elde edilen ya da közlenmesiyle elde edilen ve bir sosa ihtiyaç duyan her türlü salatada da yine bu ağartma sos kullanılır. Ağartma sos için bir ekşiye ihtiyacımız vardır ki adı da üstünde ağartma, hani rengini e, koyulaştırmaktan ziyade açmaya çalıştığımız için limon olabilir, koruk olabilir, rengini olumsuz etkilemeyecek herhangi bir ekşi. Tabii ki sarımsak, tuz ve zeytinyağı kullanımıyla ağartma sosumuzu hazırlayabiliriz. Börülcemizi önden haşladık. Ön pişirmeden geçirdikten sonra börülcelerimiz hazır. Bununla birlikte renklendirmek adına kapya biber, domates gibi herhangi bir yine aynı dönemde yetişen sebzeyi kullanabiliriz. Ya da tamamen sadece börülceyle de bu salatayı hazırlayabiliriz. Biraz renkli olmasını istediğimiz için biz kapya kullanalım istedik. Kapya biberimiz var, haşladığımız börülcelerimiz var ve tabii ki sıra ya da dereotu kullanacağız. Ağartma sosumuz içinse sarımsak, ekşi, zeytinyağı ve tuz. Hazırlıklarımıza başlayalım. Kapya biberimizi tohum bölümlerinden arındırıyoruz, ayıklıyoruz ve çok iri olmayacak şekilde doğruyoruz. Kapyalarımızı doğradık ve tabii ki hemen ardından dereotu ve sıra otlarımızı da doğrayacağız.
Ve artık salatamızı hazırlamaya başlayabiliriz. Bunun için karıştırma kabımın içerisine önce börülcelerimi alıyorum. Börülcelerimin ardından biberlerimi ilave ediyorum. Ve tabii ki sıra ve dereotlarımı ilave ediyorum. Son olarak ağartma sosumu hazırlayarak üzerine gezdireceğim. Sarımsaklarımızı dövdük. Sarımsaklarımızı hemen karıştıracağımız, sosumuzu hazırlayacağımız kabımızın içerisine alıyoruz. Ve yine içerisine zeytinyağımızı yaklaşık bir çay bardağı kadar zeytinyağımızı ve yine koruk ekşimizi ilave ediyoruz. Koruk ekşimizle birlikte biraz da tuz ilavesiyle iyice çırparak ağartma yapacağız. Birbirine yedirdim. Şimdi çırpmaya başlayacağım. Çırpma yaptıkça renginin açıldığını, kıvamının arttığını, bağlandığını göreceksiniz. Ağartma sos denmesinin temel nedeni budur. Çünkü yağımız, sarımsağımız ve tuzumuzla birlikte, ekşimizle birlikte çırpıldıkça rengi ağaracaktır ve aynı zamanda bağlanacaktır. Rengi ve kıvamı değiştikten sonra artık salatamızın üzerine gezdirerek iyice karıştırıyoruz ve ardından servis tabağımıza alarak servis ediyoruz. Tabii ki soğuk servis edilmesi tercih, çünkü soğuduğu zaman o sarımsağın ve limonun lezzeti çok daha fazla hissedilecektir. Hazırlığımızı yaptıktan hemen sonra soğutuculara alarak şöyle bir saat kadar dinlendirirsek yemek saatinde çok daha muhteşem bir salata yapmış oluruz. Salatamızı artık servis tabağıma almak istiyorum. Ve soğutarak servis etmek mümkün. Afiyet olsun.